2023 yılının son Beylikdüzü gündeminden herkese merhaba. Beylikdüzü'nde yeni yıl heyecanı Kış Festivali ile yaşandı. Yaşam Vadisi birinci etap içerisinde ışıklar ve süslemelerle donatılan festival alanında buz pisti, birbirinden renkli hediyelik ürünler, yiyecek ve içecek standları yer aldı. Vatandaşların yoğun ilgisini toplayan festival 31 Aralık gecesi son buldu. Beylikdüzü Belediyesi ilçe genelinde gerçekleştirdiği yol çalışmalarına hız kazandırdı. İlçenin 10 mahallesinde eş zamanlı olarak yol bakım ve onarım çalışmaları gerçekleştiren belediye ekipleri, sorun yaşanan tüm alanlarda 24 saat esasıyla gerekli müdahaleleri gerçekleştiriyor. Beylikdüzü'nde güneş enerji santrali kuruldu. Çevre dostu belediyecilik anlayışıyla ilçeye kazandırılan 234 güneş paneli Beylikdüzü Mutfak ve Beylikdüzü Afet Koordinasyon ve Lojistik Merkezi'ne konumlandırıldı. Bu adımla söz konusu olan merkezler olası afet anlarında yaşanılabilecek olumsuzluklardan etkilenmeyerek aralıksız hizmet vermeye devam edecek. Beylikdüzü Belediyesi ilçeye kapalı bir pazar alanı daha kazandırıyor. İlçe halkının konforlu ve temiz alanlarda rahat bir şekilde alışveriş yapabilmesi için 5000 metrekare alana ve 726 tezgah kapasitesine sahip olacak pazar yeri Barış Mahallesi Rıfat Ilgaz Caddesi'nde hayata geçirilecek. Alan, pazar kurulmayan günlerde ise araç trafiğine açık olacak.